İnsanlar tembellikle tevekkül kavramlarını birbirlerine karıştırıyorlar. Yani bizim bu dünya üzerindeki var olma amacımız Allah'ı tanımak, buna iyi bir kul olabilmek. Ama bu herkesin umumi amacı iken bizim de şahıs olarak bu dünya üzerinde yapmamız gereken bazı vazifeler var. Kimisinin bakması gereken bir ailesi, kimisinin şahsi hedefleri, kimisinin vermiş olduğu farklı mücadeleler, farklı zorluklar var. Ben dünya üzerinde çok büyük hedefler ve çok büyük gayeler peşindeyim. İnsanlar her ne kadar ya Bora sen çok hayalperestsin, ya Bora işte sen çok farklı düşünüyorsun diyor olsalar da ben her zaman için zirvede olmayı hedefliyorum. Çünkü insana güç gerekiyor. Çünkü bir şeyleri değiştirebilmek için birilerinin müdahale edebilme kabiliyetine sahip olması gerekiyor. Ve aslında müdahale edemediğimiz her şeyin esiriyiz biz. Ve ben bütün düzeni, bütün her şeyi, adaletsizlikleri, her şeyi kökünden bitireceğim. Buna kalpten inanıyorum. Eğer ki ben bunları başaramayacak olsaydım Allah bana hiçbir şeyin hayalini kurdurtmazdı. Çünkü o zat eğer vermek istemeseydi bana da isteme duygusunu vermeyecekti. Ve ben istediğim her şeyi alacağım. Bu hayattan istediğim her şeyi alacağım.